Yok artık. Niye yasaklansın canım? Hani yasaklansın diye bir şey isteyemezsin. O öyle düşünüyordur.
Yasaklansın. Avrupa'ya özenmek bence hiç iyi değil. Eski Osmanlımıza bakarsanız öyle bir şey yok. Yani Öztürk erkeği eşcinsel olmaz, adam gibi adam olur.
Bence de yasaklanmasın. Hani yasak olan her şey bir daha bir çekicidir.
Bence yasaklanmalı. Ona hazır değil bu toplum. Eşcinsellik nasıl bir kavram? Onu tam olarak kimse bilmiyor.
Kimsenin özel hayatı kimseyi ilgilendirmez.
Yok. Bence yasaklanmasın daha iyi yani. Neden biliyor musun? Erkekle kadının arasındaki eşcinsellik olayına kimse karışamaz yani.
Bence kesinlikle yasaklansın. Bana göre, toplumumuza göre aykırı bir şey ya.
Yasaklanmasın. Eşcinsel arkadaşlarım var ve çok eğlenceliler, çok tatlı insanlar. Onların kendi tercihi ve bu tercihin yasaklanma gibi bir durumu kesinlikle olamaz.
Yasaklansın. Çünkü biz Türk'üz. O kadar özgürlük de biraz fazla yani.
Tabii ki hayır. Hiçbir şey yasak olmamalı.
Ya dinimize göre yasak. Bence yasaklanması lazım.
Yasaklansın. Çünkü bir bayanla diğer bayan birbirlerinden hoşlanıp da birbirleri sevişirse olmaz, <laughs> bize kız kalmaz yani.
<laughs> Hayır, niye yasaklanıyor ki? Herkesin cinsel kararı kendine yani.
Zaten yasak değil mi?
Hayır, yasaklanmasın tabii ki. Herkes özgür olmalı. Din, dil, ırk, cinsel yönelim, cinsel tercih bu kişilerin bireysel özgürlükleridir diye düşünüyorum.
Yasaklansın, uymaz ya. Biz Müslüman bir ülkeyiz. Kesinlikle bize olmaz.
Ne demek yasaklansın mı ya? Yasaklanabilecek bir şey değil ki. İnsan olmak yasaklansın mı demek gibi bir şey yani.
Eşcinsellik. Yasaklansın. Düşünsene. İkimiz. Yani.
Bence herkesin kendi tercihi. Hani saygı duymak gerekir. Kesinlikle yasaklanmamalı yani.
İnsanların kendi tercihidir. Ama bizim ülkemizde hoş karşılanmaz tabii. Yasaklansa iyi olur.
Hayır, yasaklanmasın. İnsanların bu bir eğilimi, tercihi, doğuştan gelen bir şey.
Oğlanlar mı diyor? Yasaklansa iyi olur. Ya iyi değil.
Yasaklanacak bir şey değil ki o yani. Bence bir insan bir şey düşünüyorsa, hissediyorsa ve öyleyse o doğrudur.
Yasaklanmasın. Erkek alan veren razı. Kime ne oluyor?
Eşcinsellik yasaklandı mı bu Türkiye komünist devleti olur o zaman. Herkes sokaklara düşer. Kaos olur, büyük kaos olur ortada. İşcinsellik kapandığı için. Kapanmayacak. Halk devam edecek. Birbirlerine sahip çıkacak.
Yasaklanmasın tabii ki de, yasaklanacak bir şey de değil ki zaten. Hani insanın cinsiyeti veya nasıl düşündüğü yasaklanamaz ki.